Abi şu çıtır senin kız kardeşin değil mi?
Hı. Ulan kulaklarım yanlış duymadıysa sen o en güzel yumruklarıma layık ağzınla benim kız kardeşime çıtır mı dedin lan ha?
Dur vurma abi.
Ha?
Baksana kardeşini kaydırıyorlar.
Hı?
Abi.
Evet abi. Kucağına oturtmuş. Hem de bizim Memnun'un oğlu bu herif.
Ulan bana bakın. Bana yalan söyleyeni o yarı... Allah!
O kadar mutluyum ki her an ölebilirim Burcu.
Ulan! Ulan şimdi ben seni öldürmez miyim lan?
Ben de seninle çok mutluyum eleman. Bu mutluluk hiç bitmese keşke.
Merak etme. Bizi hiçbir güç ayıramaz Burcu. <laughs>
Abi!
Abi!
Ayrılın lan! Burcu sen çekil aradan. Seninle sonra konuşacağım. Bu herife gelince sen de son duanı et bakalım.
Allah belanızı versin.
Kesin şunun yolunu çabuk!
Abi dur!
Çekil git şuna esasname! Ulan sen benim kardeşimi nasıl kaydırırsın lan? Kim sana izin verdi lan?
Abi yapma!
Bırak ulan kolumu. Tüh! Anam! Ulan! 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 Allah! Ulan bekleyin lan! Topunuzu tek kurşunla kurşuna dizin!